Bugün Minecraft'ta arkadaşlar azıcık gösterdim. Arkadaşlar kendimize Efe'yle bir tane şehir yaptık. Değil mi Efe?
Evet. Ama ben oynamayacağım.
Az önce yaptık ay. Arkadaşlar göstereyim şehrimi şimdi. Arkadaşlar işte karşınızda şehir. Arkadaşlar tam yapmadım. Burası otobüs durağı olacaktı. Arkadaşlar hemen burası McDonald's arkadaşlar. Burada Creeper kafalı patates var arkadaşlar. Şu yanındaki içecek de bu kola. Arkadaşlar buraya da oturma yerleri yaptım. Bir sürü Creeper kafalı patates var. Buraya kapatalım. Sonra arkadaşlar buraya bir tane uçma yeri yaptım. Uçma yeri çok hızlı gidiyorsun buradan. Ay burasını kırılmış. Kırılmış. Arkadaşlar böyle geliyorsunuz. Çıkıyorsunuz merdivenden ve elitranız olması gerekiyor. Arkadaşlar buradan geliyorsunuz, atlıyorsunuz ve şunun içine girmeye çalışıyorsunuz. Tabii bunu hayatta kalmada yaparsak ölürüz muhtemelen. Heh. Şu anda ve arkadaşlar işte bunun içine girmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar işte Efe şu anda kendine başka bir tane dünya yapıyor. Sürpriz yapıyor. Arkadaşlar bu videoya 2 like gelirse hemen Efe'nin dünyasına da gireceğiz. Çünkü ben de sabırsızlanıyorum. O yüzden 2 like dedim. Efe cidden çok güzel build yapıyor arkadaşlar bu oyunda. PlayStation'dan bayağı bir güzel oynuyor arkadaşlar Efe. Ve arkadaşlar buraya atlıyorsunuz. Arkadaşlar burada da işte Efe'nin evi var. Efe'nin evi arkadaşlar. Böyle güzel bir ev. Arkadaşlar evi buradan üst katına çıkılıyor. Tabii üst katını sonra göstereceğim. Bu kapının altından alt katından giriş var. Burası işte salon Efe'nin alt katı. Fırına bir şey koymuşsa alırım. Yok koymamış. Arkadaşlar işte burası Efe'nin evi. Şimdi üst katına çıkalım. Ve hadi. Ve böyle giriyoruz. Hemen kapıyı da kapatalım. Arkadaşlar burası balkon herhalde. Efe burası balkon mu?
Evet. 4-5 tane balkon yaptım.
4-5 tane balkon yapmış oy. Nerede diğer balkonların?
Orada.
Bak oraya.
He. Tamam arkadaşlar, <laughs> çok komik bir yazı yazıyor orada. Burada yatağı var. Sonra arkadaşlar bak buraya ne yazmış Efe? Bir şey yazmamış. Hüseyin kellere <laughs> yer yok. <laughs> Efe bu ne? Hüseyin kim? Arkadaşlar burayı da çok güzel yapmış da buradan girilmiyor ki.
Bakıyorum. Gel bak.
Arkadaşlar çok güzel bir yer. Evin çatısı da böyle arkadaşlar. Ev cidden çok güzel. Burası da benim evim. Şu arkadaki ne diye sorarsanız buraya bir tane at yapmaya çalışmıştık. At yerine canavar oldu arkadaşlar bu. Arkadaşlar işte şurası da benim evim. Arkasında jacuzzi de var. Evimin girişi bu taraftan tabi, niyeyse çok tersten giriş yaptım ben. Buradan giriyorsun. Burada jacuzzi var. İstersen girebiliyorsun arkadaşlar. Burada restoran gibi yemek yeme yerimiz var. Sonra burada çiçeklerimiz var. Çiçek bahçemiz. Burada da ot bahçemiz var arkadaşlar. İnekler falan gelince besleniyor. Sonra buradan çıkıyorsunuz. Burada da arkadaşlar işte evin içi var. Fırınları falan hiçbir şey koymadım. Bunun içinde de daha bir şey yok. Arkadaşlar hemen buradan giriyoruz. Efe benim yaptığım evi göster diye sabırsızlanıyor. Ve Efe bunun karşısındaki evde değil mi? Senin yaptığın ev.
Senin evin karşısındaki değil zaten.
Ha, sonra yaptım.
Seninki. Aha, sonra yaptım ya.
Tamam, hemen gösteririm. Arkadaşlar işte burası da böyle çiçek tarlası. Burası evimdeki tarla ama. Buradan geliyorsunuz, zıplayarak da geçebiliyorsunuz. Yani buranın bir sürü çıkış yolu da var. İsterseniz parkur yapabiliyorsunuz. Buradan buraya. Ben yapamıyorum tabi. Parkurum ama yani güzeldi. Buradan atlıyorsunuz. Buradan da buraya. Yok, atlayamadım. Arkadaşlar bu ara tek Efe yok burada. Efe'nin arkadaşı Yiğit de var arkadaşlar. Hüseyin geldi diyor. Ya buraya çıkılmıyor. Bir şeyin üstüne atlanmıyor ya arkadaşlar. İşte burada da güneş panelleri var. Burada da işte baca var arkadaşlar. Şimdi geldik arkadaşlar buraya. Efe'nin yaptığı eve. Ama buraya en son. Burası işte Efe'nin yaptığı otobüs durağı. Çok güzel koltuk falan yapmış arkadaşlar. Burada da Efe'nin evi var ve girelim. Oy, Efe de galiba creeper kafalı patates yapmış. Buraya tablo falan koymuş. Oy, burada harita oluşturucu var. Arkadaşlar bu ara buraya kağıt koyunca Böyle şey oluyor arkadaşlar.
Birazdan benim dünyama geçeceğiz.
Harita.
Sürpriz bir şey var.
Arkadaşlar buraya da oturuyorsunuz, yemek yiyorsunuz. Sonra geliyoruz. İşte arkadaşlar şehir bu kadar. Bu yolu tek ben yaptım arkadaşlar. Şurada.
Allah 2 saat uğraştı onu yapmak için.
Evet arkadaşlar, ben bu yolu yapmak için 2 saat uğraştım. Cidden bayağı bir uzun yol oldu. Ta buradan değil ama buradan başladım. Arkadaşlar bakın. Ta burada, burası değil. Ta buraya kadar yol yaptım arkadaşlar. Bir de tam çizgide durmuşuz. Burada şey de koyalım. Arkadaşlar çok büyük bir yer yaptım. Bir de buraya arkadaşlar burası böyle bir yer. Arkadaşlar birazdan bir tane daha ev yaparız buraya hemen. Hatta yapsak mı şimdi?
Tamam, benim dünyama gelin, sürpriz bir şey var.
Arkadaşlar Efe hep benim dünyama gelin deyip duruyor. Hemen biz bir Efe'nin dünyasına geçip gelelim.
Buradayım.
Arkadaşlar geldim Efe'nin oyununa.
Gel.
Hemen ışınlandık.
Sürpriz bir şey var. Gel bak. Sen bunu bul var ya.
Arkadaşlar bir de Efe'nin adı at kafası Efe niyeyse.
Ben koydum.
Efe neredesin?
Bak buradayız altında. Baksana oğlum.
Ha. Tamam.
Sen yukarıya uçuyorsun.
Tamam geldim.
Gel bak. Buraya gel benim yanıma. Sen havada duruyorsun.
Nereye bakacağım?
Buradayım bak, buradayım. Gel bak.
Aga şu anda ben zaten yanındayım.
Yanımda değilsin.
Benim şu anda vurduğum yerde sen varsın.
Gel bak.
Şu anda sen havada mısın?
Gel yanıma. Hayır, sen benim yanıma gelsene.
He tamam, benim oyun yüklenmedi.
Heh, gel şimdi şuraya.
Neredesin lan?
İsmimin olduğu yere gel.
Heh, tamam geldim.
Ağaçların üstüne değil, gel bak.
Tamam aga geldim.
Gel. Kapıyı açıyorum, ne var içeride? Gördünüz mü? Gizli odası var.
Bu ne?
Buranın. Bak burada gizli oda var. Gizli yer burası, gizli.
Hiç de gizli bir yer değil Efe, dur bak şimdi başka bir yerden gireceğim ben buraya. Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan da girilebiliyor Efe'nin evine. Efe sen... Heh, arkadaşlar işte hiç, hiç de gizli değil. Efe bak.
Sen yap kanka.
İçeri gir aga. Oy. İçeri bak.
Tamam, burası bittikten sonra seni bekleriz gene.
Arkadaş. Davuk ne yapıyorsun? Davuk.
Gene bekleriz.
Davuk. Bak.
Çıksana oyundan.
Senin evine full ok dağıtıyor.
Bak ne yapayım?
Şimdi bir Ya arkadaşlar hep benim oklarımdan kaçıyor. Ama ben Minecraft okçusuyum. Benden kaçamaz.
Tuttur bana. Tutturamadı ki. Za. Za bek. Sen onu bana tutturamazsın.
360 80 360.
Vaa tamam.
Araç kiralamak ne zor bir işmiş. Ne kolaymış. Lan ben rastgele sıkıyorum.
Kesin.
Ciddi diyorum. Bir de benim oyun zor yükleniyor Efe. Bak tepeye sıktım şu an.
Sende de bende de sende oluyor. Aynısı bende de oluyor yani. Senin dünyada da oluyor. Şimdi laf bulursun.
Lan o. Ben seni bulamaz mıyım?
Hayır, evimi bulamazsın.
Arkadaşlar ben ama kod yazmayı biliyorum. Efe bunu bilmiyor.
Kod yazmak yasak.
Kod yazmak yasak.
Arkadaşlar durun bir dakika. At kafası. Efe at kafası.
Kod yazmak yasak.
Yazarsam bir de oynamam de.
Yasak.
Efe
Aynen oynamam ki. Oynamam. Bana ne çok.
olmadı. Ya yanlış yazmışım da.
Yazarsam oynamam diyor.
Oynamam.
Efe. Bir şey diyeceğim. Ben sana kod yazmadım. Ama isminin yazdığını bilmiyor musun sen? İsminin yazdığını bilmiyor musun?
Yap lan orayı. Kırdığın yeri yap.
Niye yap? Yuh, bu kadar mı kırdım?
Yap. Yap lan.
Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Yoksa Efe beni valla oklayacak. Sıktım. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Yap.